Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minişler kaçırıldı çekiyoruz. Aslında bunu çekmeyecektik ama valla çekesimiz geldi. Ya iyi seyirler, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Çocuklar. Hadi.
Efendim anne.
Hadi kalkın, okula geç kalacaksınız.
Anne okula gitmek istemiyorum. <coughs> Çok hastayım.
Parka.
Parka giderim.
Hasta, hasta mısın peki?
Hasta değil, hastayım.
O zaman parka gidemezsin.
<laughs> Anne biz daha üç yaşındayız. <laughs> İkizim neden uyanmıyor?
Tamam tamam. İkisini de uyandıracağız.
Uyan.
Oğlum hadi uyan.
Uyan. Uyan.
Öf ya.
Hadi kalk. Uy, uy. Hı. Öf, kalkmıyor.
Hadi kahvaltınızı yapın. on saattir kahvaltı yaptım, sizi bekliyorum ya. Hadi siz çabuk kahvaltısını yapıyorsunuz, sonra parka gidiyorsunuz.
Sen yemeği getir, biz burada duracağız.
Emredersiniz. Alın. Şöyle size kocaman bir muz.
Yahu, en sevdiğim yemektir.
İçecekleriniz de burada.
Ih, çok güzel. Ben yiyemeyeceğim devamını anneciğim.
Hı, ben gidiyorum anne parka.
Ben takımı takacağım.
Aa, benim şapkam nerede?
Oo, bu çiçek çok güzel.
Ver bakayım.
Küpe takacağım.
Ha.
Çek kardeşim ileri çek. Çek.
Aa.
Bunu. Ay, kapatalım kapağını. Şimdi ben bu küpeleri takayım.
Benim şapkam nerede?
Küpelerim çok güzel oldu değil mi anne?
Heh.
Anne küpelerim güzel oldu mu?
Çok güzel olmuş kızım.
Ya al yemeği kaldır.
Ah ya kızlar. Anne unutma, ben kız değilim.
İkiz olduğumuz hep bizi kız zannediyorsun. Ben de kızım ama erkek kardeşim var benim. Keşke kız kardeş yapsaydım.
Öf, hadi gidin parka ya. Keşke erkek kardeşim olmasaydı ya. Öf.
<laughs>
Parka gideceğim.
Kardeşim özür dilerim. Onu hemen takip etmem lazım. Kardeşim ne oldu?
Git buradan. Seni istemiyorum.
Özür dilerim. Özür dilerim. Senin için ağlıyorum. Lütfen. Tamam peki. Lütfen ağlama.
Çıkamıyorum buradan zaten.
Hadi gel oyun oynayalım.
Hadi yakalambaç oynayalım.
Ay benim canım çok şeker çekti.
Ya, benim de.
Ay. Ay.
Çocuklar, istemeden size kulak misafiri oldum. Ee, isterseniz size şeker verebilirim.
Vallahi ama adın nedir?
Adım Kaplan. Adım birazcık korkutucuymuş sanırım. <laughs>
Sesin de ürkütücü.
Ee, şimdi büyürken sesiniz değişiyor. Sizin de sesiniz değişecek.
Peki sen bir... Hadi bize şekerimizi ver.
Gel, gelin bakalım size şekerimi vereyim.
Hadi gel kardeşim.
Of. Of.
Burası da neresi? Kardeşim. Korkuyorum. Aa! Aa! Susun bakayım. Ay sesin, sesin, sesin inceydi. <laughs>
Çabuk susun dedim size.
Şu sesi yapma.
Yoksa size de böyle yaparım.
Tamam. Tamam abi. Tamam abi. Tamam abi. Heh, heh. Sonunda takıları çıkartabildim. Bize ne yapacaksın? Eğer biri, eğer bir haftada anneniz sizi bulamazsa bunlar gibi olacaksınız. Aa, bağırma. Bir gün yaparım görürsün. Her yerimde kan olmuş be. Ay adam kaynıyor. Sus. Oh yeah. Şimdi sıra sizde. Annenizi arayacağım. Eğer anneniz sizi bulamazsa göreceksiniz. Anneniz, annen, ah telefon.
Aa, bir telefon buldum. Senin galiba küçük kız. Evet. Annen arıyor. Alo. Siz de kimsiniz ya?
Şu an çocuklarının elimde. Eğer bir hafta içinde onları bulamazsan sana bir fotoğraf yollayacağım. Şimdi onun gibi olacaklar. Çıkış.
Aa!
Bir hafta sürem var. Eğer...
Polisi ararsan çok kötü olacak.
Evet. Tamam tamam, polis asla aramayacağım.
Ve bütün paralarını bana vereceksin.
Tamam tamam. Hemen geliyorum sizi bulmaya.
Çıkın. Ay biraz sizi kanatmak işe yaradı.
Çok canım acıyor. <laughs>
Susun bakayım. Öldürürüm sizi bu sefer, daha kötü olur.
Of ya. Of.
Anladınız mı? Hiç tanımadığınız biriyle hiçbir yere gelmeyeceksiniz. Aileniz öğretmedi mi size?
Hayır öğretmedi. Biz daha çok küçüğüz. Nereden bilelim ya?
O zaman öleceksiniz.
Olmaz.
İlk kimden başlasam? Benden başlama. Benden başlama. Aa!
Tamam, benden başla.
Hayır.
Teslim oluyorum. Zaten kardeşim bir kız kardeş istiyordu.
Hayır. Madem ikiniz aynı anda ölmek istiyorsunuz, bekleyin. Bıçağımı getiriyorum. Kardeşim ne yaptın sen? Ee?
Ölsem daha iyi bence.
Bir dakika kardeşim, senin e, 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 elin bağlıyken açma yöntemin vardı. A- yapmaya çalışsana. Yaptı.
Dur hemen annemi arayayım. Dur şurada. Anne, anne biz depodayız. Anne bizim oradaki eski deponun içindeyiz. Burası çok korkunç. Bizi öldürecek adam bıçağını almaya gitti. Ne olur gel artık anne.
Tamam.
Geliyorum çocuklar.
Uy, geliyor, geliyor. Evet geldim ikinci.
Dur burada. Dur orada çabuk.
Hayır bırakın beni. O çocukları öldürmek için ben varım. Aa, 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 aa.
Polis teslim ol. Polis teslim ol.
Bırakın beni. Benim bir suçum yok. O çocuklar beni yaptı. Aa!
Çabuk bunu götürün.
Çocuklarınızı alabilirsiniz efendim.
Çocuklar.
Anne sonumuz o cesetler gibi olacaktı. <laughs>
Çocuklar anlasanıza bunlar oyuncak.
Wow.
Bakın.
Oyuncak. O zaman bizi adam öldürmeyecekti. Dur bıçak. Bıçak da plastik. Ama her yerimizi kanattı.
Onlar ketçap çocuklar.
Gel.
Bakın.
Ama bizi cidden bıçaklamıştı adam. Anneciğim bir daha size sözünü tutacağım bir dahakine. Sen de ben sen hiç kimseyle konuşmayacağım tanımadım.
Tamam çocuklar.
Ne olur artık buradan çıkalım.
Eşek şakası, eşek şakası, eşek şakası. Çok korktunuz değil mi çocuklar?
Kendiniz.
Aa! Başkalarıyla artık hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Anladınız mı? Babanız nasıl kostüm değiştirmiş?
Baba.
Çocuklar. Ay.
Yeah.
Ay bu da ne?
Yeah.
Bu şarkıyı da kapatabiliriz artık ya.
Şarkı mı? O zaman kafası ya videoda olmayan kişi kim?
<laughs> Baksana kardeşin sana kandırmaya çalışıyor bizi.
Eşek şakası.
Aa, hadi eve gidelim artık.
Ben buradan çok tır tırsmaya başladım. Ne olur artık gidelim anneciğim.
Evet hadi gidelim. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün <laughs> bir şey çektik.
Kimseye güvenmeyeceksiniz ve ki, tanımadığınız kimseyle konuşmayın.
Hı hı.
Yoksa sizin de başınıza böyle olabilir.
Ve minişlerimizden ya, ketçap çıkmadı. <laughs>
Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
Baksana şuna, yapış yapış.
Bay bay.